Selamlar arkadaşlar, ben Görkem. Bugün Emre ile Oyun Keyfi kanalından yanımda Emre var.
Merhaba.
Ben de Görkem, Muzik Gaming TR'den. Zaten video benim kanalımda ve onun kanalında da yayınlanacak.
Otel mi bunlar?
Bir iki kanalda bakar yan yana akarsınız. Bugün yanımızda Emre Can yok. Onunla iletişimi kuramadık. Emre aslında arkadaşlar benim yani yanımda video çeken arkadaşım ismi Emre Can. Ben ona Emre diyorum tabii ki. <laughs> Benim yanımda çeken dedim yani kanalım yani arkadaşım.
Halala halala halala. Ha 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 ha.
Bu da başka Emre. Yani o arkadaş Emrecan abi çok karıştı ya.
Tıp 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 tıp.
Kapat kapat.
<laughs> Tıp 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 tıp. <laughs> Uçarım bak. <laughs> Benimki ne uçmuyor be ya.
Benimki uçmuyor.
Bozulmuş.
Benimki bu kadar.
Hadi gidelim.
Hadi video çek.
Topa çarpacağım ben.
Kapattın mı videoyu?
Hayır.
Oğlum.
Gel. İngilizce.
Her neyse arkadaşlar şöyle özetleyeyim size.
Neredesin? Holala holala.
Benim ismim Görkem.
Emre bak bozdurma bak.
Yani evet. <laughs> Abi çok saçmaladım.
Benim kontrolleri bozuyorsun. Seni oyuna başlatacağım bak.
Ha, evet, ne kadar
Geçirmeyecektin o zaman.
Aldığımız ince tabii diye bir tane daha getiriyor.
Başlatmayacağım. O kadar konsantre olamıyorum.
Kanka çete bak.
Böyle ses var. Düşerse düşer. Duruyor hemen.
<laughs>
Onun içine duruyor.